Hem yatırım fırsatı sunacaklar hem de DMD hastası Görkem Efe'ye destek olacaklar. Tüm Emlak Danışmanları Birliği Isparta İl Başkanlığı'ndan anlamlı etkinlik. Türkiye'de gayrimenkul sektörünün çatı kuruluşu olan Tüm Emlak Danışmanları Birliği ve Kalyoncu Grup Bence Arsa İşbirliği ile Aydın'ın Söke bölgesindeki nitelikli arsaların satış lansmanına Isparta ev sahipliği yapacak. 11 Temmuz Cuma günü saat 14'te Hilton Otel'de düzenlenecek olan lansman töreninde metrekaresi 4500 liradan başlayan fiyatlarla arsa yatırımı fırsatı sunulacak. Bunun yanı sıra satışlardan elde edilen gelirin bir kısmı da DMD hastası Görkem Efe'nin tedavisi için başlatılan yardım kampanyasına aktarılacak. Bu önemli organizasyona ev sahipliği yapan Tüm Emlak Danışmanları Birliği Isparta İl Başkanı İhsan Özçoban, 11 Temmuz Cuma günü saat 14'te hem yatırım fırsatı sunan hem de DMD hastası Görkem Efe'nin tedavisine katkı sağlayacak etkinliğe tüm Ispartalıları davet etti.
Tüm Emlak Danışmanları Birliği Isparta İl Başkanlığı'nın ev sahipliğinde 11 Temmuz 2025 saat 14'te Sayın Valimiz Abdullah Erin ve Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'in teşrifleriyle Kalyoncu Arsa'nın lansman toplantısını yapıyor olacağız. Bu toplantının içeriği ise 4500 TL'den başlayan fiyatlarla 750 ila 1150 metrekare müstakil parsel villa imarlı arsaların lansmanı yapılacaktır. Tüm vatandaşlarımızı, tüm Isparta halkını Hilton Garden Inn'deki lansman toplantımıza davet ediyorum. Bu çok büyük bir yatırım fırsatı olmasının yanı sıra buradaki arsa satışlarından elde edilecek gelirin bir kısmı Görkem Efe evladımızın tedavisi için, kardeşimizin tedavisi için kullanılmak üzere ayrılacaktır.